Drama her yerde maalesef. Kaçış yok abi. Kaçış var abi ya. Ben bak şuna da dikkat edin. Hayatta arkadaş çevrenizde, ailenizde sürekli bir drama dönecektir. Tamam mı? Sizi de çekmeye çalışacaklar bu dramanın içerisine. Gitmeyin abi. Girmeyin o dramanın içerisine. Boşuna vakit kaybı. Ya o ne demiş, bu ne demiş, şu şöyle söylemiş, o bunu yapmış, amcan şöyle, e, dayım böyle, arkadaş Ahmet bunu yapmış, e, Veli bunu yapmış, Ayşe şöyle demiş. Ya abi yapmayın. Yani vakit kaybı. Boş verin. Vizyonunuza odaklayın, odaklanın. Yani bunlar hayatınızda uzun vadede hiçbir yararı olmayacak. Ee, kısa vadede de hiçbir yararı olmayacak şeyler. Boşuna vakit kaybediyorsunuz. Yani hayatın evet her köşesinde, her yerinde bir drama var. Ama olabildiğince az vakit harcayın o noktalarda. Yani vakit kaybı. Dolayısıyla YouTube o açıdan iyi. Ama onun dışında daha az kesen yerler var tabii. Drama iyidir, hit yapar, izlenir. Neden işte? Olay orada. Neden drama izlenir abi? Çünkü insanlar kendi içine odaklanmaktansa, kendi problemlerine odaklanmaktansa başka insanların problemlerine odaklanmayı tercih ediyorlar. Niye? Çünkü kendine odaklanmak zor. Kendi kör noktalarını görmek zor. Kendi e, sorunlarının, kendi sorunlarınla, korkularınla yüzleşmen zor. on sene sonra ben ne yapacağımı düşünmek daha zor. Onun yerine sen gidip işte Ahmet'in problemiyle, Ayşe'nin problemiyle, e, şunun problemiyle, bunun problemiyle ilgileniyorsun. Aha o ne yapmış, aha. Bu yani yargılamak, drama. Evet hit yapar, izlenir ama <laughs> hep yani on yirmi sene sonra da bu şekilde vakit harcadığın için pişman olacağın net. Ya bir de beynini dolduruyor abi ya, çok saçma. Beynimi ben niye bunlarla doldurayım? <laughs> Şun, bak abi beyniniz öyle bir şey ki ben bunu çok yaşıyorum. Ee, ben bir şeye odaklandığım zaman abi, bir konuda kendimi geliştirmek istediğim zaman rüyalarıma kadar giriyor. Rüyalarımda kurgu yapabiliyorum abi. Rüyalarımda YouTube hakkında yeni fikirler gelebiliyor kafama. Çünkü ona o kadar çok odaklanmışım ki rüyalarıma kadar giriyor ve sen ve bu güzel bir şey aslında, kötü bir şey gibi gözüküyor olabilir ama güzel bir şey. Çünkü e, beyninin yaratıcı kısmını kullanıyorsun ve e, o konuda daha daha hızlı bir şekilde daha iyi bir hale geliyorsun. Ama sen boş boş bu tarz dramalarla vakitini harcayarak e, beyninin bu özelliğini kullanamıyorsun abi. Çünkü boş şeylerle dolduruyorsun kafanı ve beynin boş şeylere kafa patlatıyor arka planda. Çok kötü, çok kötü. Yani şu an beyninin yüzde yüzünü <laughs> kullanmıyorsun. Bu tarz dramalara vakit harcayarak. Tabii bu dramalar ne? Başta söyleyelim. Bir, sosyal yapıda dramalar olacaktır. Aile çevrende, arkadaş çevrende dramalar olacaktır. İki, siyaset. Uuu, siyaset Türkiye'de hele özellikle. Her yerde de, Türkiye'de de daha fazla var. Siyaset inanılmaz dramalarla dolu. Tuzaktır bunlar abi. Üç, e, YouTube'da eleştiri kanalları. Uuu abi efsane, YouTube'da eleştiri kanalları izliyor musunuz? Hem de öyle eleştiri kanalları şu ne demiş, bu ne demiş, o ne yapmış, Allah belanı versin, şu böyle yapmış, bu böyle yapmış. Eleştiri kanalları inanılmaz drama abi. Boşuna kafanızı patlatacağınız başka bir sektör. Ee, bak bizim kanalda bile yapay zekada bile yine drama, az önce oradan geldi zaten konu. Her alanda var, dikkat edin. Çok büyük bir tuzaktır abi. Hayatta düşebileceğiniz çok büyük bir tuzaktır. İzleyicilerinin bilinç seviyesinden çok fazla ödün, ödün veremem abi maalesef. Eleştiri kanalını izlemeyi bırakmak hayatımı bayağı etkilemişti. Abi ben eleştiri kanallarını sevmiyorum genel olarak. Ee, her ne kadar iyi niyetiyle yapıyor olsa da bak eleştiri kanalının sahibi iyi birisi olabilir. İyi niyetiyle yapıyor olabilir ama seni kötü etkiliyor. Çünkü e, <laughs> oyun videosu koyuyor ortaya. Oyun videosu izliyorsun. Orada işte e, arkada kendi fikrini söylüyor. Ya birincisi bu insanların fikirleri sandığınız kadar tamam. Belki bir noktada çok bilinç seviyeniz çok düşükse kendi başınıza hiç düşünemiyorsanız evet bu insanlar belki belli noktalarda ufkunuzu açıyor olabilir. Ama belli bir bilinç seviyesine ulaştıysan zaten kendi başına düşünüyorsan bu insanların da düşünceleri o kadar uuu abi bu adam ne yaptı ya böyle ufkumu açtı falan diyeceğiniz şeyler değil bir. İkincisi genelde tartışılan konular drama konuları olduğu için hayatında hiçbir etkisi yok. Hayatında hiçbir pozitif etkisi olmayacak. Sadece odak noktanı boşuna kaydırmış olacaksın. Üçüncüsü bu insanlar sistemik konuları tartışıyor olsa bile çok yüzeysel olarak tartışıyorlar. Çözüm önerileri sunmuyorlar. Dolayısıyla yine hiçbir pozitif katkısı yok. Sadece belki farkındalık oluşturabilir. Ama sallıyorum yani bu insanların oluşturacağı farkındalık da e, genel olarak çok büyük ya da çok önemli farkındalıklar olmuyor bence. Dolayısıyla yani her türlü bak her türlü açıdan boş oluyor. Ha tabii ki bazı videoları belki güzel olabilir, bilmiyorum. Yani spesifik bir video çok iyi olabilir. Belki spesifik bir videoda farkındalık kazandırıyor olabilir. Ama genel olarak ee, kafanızı boş, boş şeylerle dolduruyorsunuz abi. <clears throat> Kanalı çok duydum ama hiç hiç izlemedim bak. <laughs> O kadar ilgisizim abi. Kötülük yapmak, kötülük yapmak iyidir arkadaşlar. Bu kadar da. Bu arada Sadece Enes kanalını birkaç defa izledim. O kanalın belli konularda güzel farkındalık yaratıyor bence. Yani yüzde yüz ya her eleştiri kanalını da yüzde yüz kötü diyemem abi. Yani tamam o kadar da genel söylemeyeyim belki. Ama mesela bazı bir iki videosuna denk gelmiştim. İyiydi ama yüzde yüz bütün videoları iyi midir bilemeyeceğim. Yani bir de dediğim gibi hani çok yüzeysel anlatıyorlar bazı şeyler artık. Sadece bu kanal üzerinde de demiyorum. Birçok kanal üzerinde diyorum. Yani Düşün, kendiniz düşünün abi. Biraz içe dönün. Kendiniz bazı şeyleri sorgulayın. <laughs> Bilmiyorum ya, bir konu hakkında fikir elde edecekseniz size tavsiyem bunu bir alışkanlık haline getirin abi. İlk başta gidip başkasının fikrini dinlemek yerine bana canlı yayına gelip e, abi bu konu hakkında ne düşünüyorsun demek yerine önce okuyun. Normal kaynaklardan okuyun. Haber kanal işte yazılarından okuyun. En öz kaynağına inin, okuyun. Daha kendiniz sorgulayın. Burada ben ne düşünüyorum deyin. Açın kağıt kalemle yazın istiyorsanız hatta. Daha sonrasında benim fikrimi merak ediyorsanız gelin bana da sorun. Ama ilk başta kendiniz düşünün. <clears throat> Dağıtıyor yani. <clears throat> Cidden doğru, insanlar şu anda haberleri Twitter'dan, Instagram'dan takip ediyor. Haberi okuduktan sonra kendileri hiç düşünmeden direkt yorumları okuyorlar. Böylece kendi düşünceleri olmamış oluyor. Evet, kesinlikle. Başka insanların yorumları sizin düşüncelerinizi etkiliyor ister istemez. Dolayısıyla bir şey okuduktan sonra size tavsiyem, dediğim gibi bir önce kendi süzgecinizden geçirin. Kendi süzgecinizden geçirmek önemli. Abi işte ben bu dramaya girmeyin diyorum kısacası. Hiç kim yani genel olarak bu arada eleştirideki diğer sorunlardan birisi de yargılamak. Yargılamak genel olarak hayatta e, kötü bir e, özelliktir. E, ister istemez sürekli insanları yargılarsınız. Anneni yargılarsın, babanı yargılarsın, kardeşini yargılarsın, arkadaşını yargılarsın, çevredeki insanların davranışlarını yargılarsın. Yargılamak iyi bir şey değildir. Eleştiri kanallarını sürekli izlemek size yargılama e, özelliğini katar. Özellik de denmez artık buna. Kötü bir alışkanlık bence. Ee, eğer ki bir şey yargılamak istiyorsan kendini yargıla. Kendi kör noktalarını ara. Emin ol hayatın yüz x daha hızlı gelişecektir. Çünkü yargılamanın sana getirdiği negatif bir şey var. Yargılayarak içinden uzaklaşıyorsun. Yani sen dışarıdaki bir insanı yargıladığında, dışarıdaki bir bireyin davranışını yargıladığında burada ne yapıyorsun? Benden uzaklaşıyorsun. Kendinden uzaklaşıyorsun ve o insanı yargılamak sana tatmin, senin hani kendini bir üste koyuyorsun o kişiden, aa bak bu insan bunu yapıyor, bilmiyor bunu yapıyor, ben daha iyi biliyorum. Kendini bir üste koyuyorsun ama halbuki kendi hayatında yaptığın birçok ikiyüzlülük, birçok problem, birçok kötü noktaların kendini geliştirmen gereken yerler var. Kendinden uzaklaştırmış oluyorsun. Yine eleştiri kanallarının kattığı maalesef e, kötü özelliklerden birisi. Ha dediğim gibi eleştiri kanalları bunu iyi niyetiyle yapıyor olabilir. Çok iyi insanlar da olabilirler. Belki gerçekten oturup konuşsanız, e, muhabbet etseniz, hayatına baksanız çok iyi insanlar da olabilirler. Ama maalesef e, izleyicilerine böyle şeyler katıyorlar bence.